Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta 12 tane pet açacağız ama en değerli petlerden açacağım. 10 milyonluk pet çıkıyor ve Super Lucky ve normal Lucky basacağım. <clears throat> Açacağım arkadaşlar. Sonra birleştireceğim bu petleri. Bakalım hangi kaçlık petler çıkıyor ve arkamdaki petleri görüyorsunuz ki 22 milyon, ikisi 10 milyon, birisi de <clears throat> 8 milyonluk pet. Bir tane 3 milyon var arkadaşlar. Dükkanımıza bir gelelim. <clears throat> Arkadaşlar benim sesim kısılmış galiba. Böyle videoya devam edeceğim. Oha. Yani bunlar neymiş böyle? En aşağıda Allah dur be. Ha, burada Super Lucky ve Ultra Lucky'miz var. Bunları basacağım. <clears throat> O zaman bir açmaya başlayalım biz. Super Lucky, Ultra Lucky. İkisini aynı anda basıyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. Ne çıkacak? Golden Empire Stadium. Aç aç. Devam devam. Golden Empire Stadium. Yine aynısı çıktı galiba. Yok, yine başkası çıktı. Aç bunu da. Oo, Golden Empire Snake. Şu an biz şu <clears throat> en değerlisinden çıkartmaya çalışıyoruz. Biz şu an hiçbirini güzel yapmıyoruz. Bize Epic gelmesin. Şu normallerden gelsin. Paramız artarsa da <clears throat> 350 milyonluktan açacağım. Golden Empire Stadium çıktı yine aynısı. <clears throat> Aç aç. Abi Super Lucky ile Ultra Lucky bastım. Bu ne ya? Vermiyor. Vermiyor arkadaşlar. Paramız bitmek üzere. Çok az kaldı. Açtı mı? Açıyor. Tamam arkadaşlar, paramız bitecek. Çok az kaldı. Golden Empire Snake çıktı yine. Hep aynısı çıkıyor galiba. Golden Empire Snake aynısı. Galiba hep Snake çıkacak. Çok az kaldı ya. Şu an benim kaç tane 10 milyonluğum var? Oha! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane olmuş bile. <clears throat> Ben fazlasıyla para kasmışım arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. Son bir tane açabiliyoruz. Bununla da açalım. Ve çıkmadı ya. Söyleyeyim, çıkmadı. Tamam. Çıkmadı. Arkadaşlar şimdi 350 milyonluktan açacağız. Açmaya başladım. <clears throat> Sesim birazcık kötü olabilir. Empire Fox çıktı. Hangisi bu bakayım bir. He, tamam. Arkadaşlar bunları da birleştireceğiz. Birleştirmeyi düşünüyorum. Şu an benim elimde 3 tane var şu anlık. 4 oldu galiba. Evet, 4 oldu arkadaşlar. Açmaya devam ediyoruz. <clears throat> Empire and Fox çıktı yine aynısı. 5 şu an elimdekiler 5. Bana baya lazım ya. Empire istiyorlar. 6 oldu. Çok az kaldı. Param bitecek şu an. Empire Snake çıktı. Pardon arkadaşlar. Ve son bu da. Bu son. Empire 8 tane var şu an elimde olan. Bakın görüyorsunuz 8 tane. Şimdi arkadaşlar biz bir şu 10 milyonlukları bir yapmaya gidelim. Birleştirmeye. Hatta böyle gitmeyelim. Dur şuradan teleport atalım shop'a. Evet, shop'a teleport atarsak geçeriz. Arkadaşlar geldim buraya. 12 tane petimi koyacağım ve büyük pet olacak. <clears throat> Evet. İnşallah kötü bir şey çıkmaz da. Şu an 12 taneyi koydum. Burada da 3 milyonluklar var. Ama ben şöyle bir şey düşüneceğim. Evet, düşündüğümü yapacağım. Bakın arkadaşlar. <clears throat> 3 tane peti koyacağım. Başlatacağım. Yasak. 16 milyonluk çıkıyor. Oha. Yine üçle üçle. Üçle, evet, yasaklıyor. 20 milyonluk çıktı şimdi de. <clears throat> Füze. Füze. Yine 20 milyonluk çıktı. Arkadaşlar iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor arkadaşlar. Şimdi ne çıktı? 16 milyon. Şimdi şu ikiler kaldı. İkisini de bırakırım. Ama iyi çıktı ha, bakın. Geleyim şuraya. Bakın güzel şeyler çıktı. Gidelim bunlara. 16 milyonluk.
Bakayım nasıl gözüküyorlar. Güzel. Ben bunları daha iyi para kazanırım. Şimdi ise şunları bir bakalım. Roket şeyler var. 6 milyon çıkmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle petlerimiz var. Ben şunları izlemeye devam edeyim. 5 milyonluk kötü çıktı. Şimdi şunların şöyle 4 tane izleyelim. Bunlar çok ne çıktı lan? Ne çıktığını göremedim. 16 milyonluk kesin. Evet. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Evet, 16 milyonluk çıkmış. Bu 5 milyonluk. Şimdi ne yapsam? Şunları freezlemeye gelelim. Bir bakalım. Yok. Zaten para yok. Şimdi ne çıktı? 10 milyon. Bu da iyi. Bu da iyi. Tamam. Arkadaşlar şimdi ise bir şeyimize gidelim. Evet, şoka gidelim bir. <clears throat> Evet, şokta. Evet, burada bir bakalım. Tamam. Benim 419 günüm var. Ben şuradaki şeyi bir kıralım. Hadi kırın koçum. Arkadaşlar geldim. Burada şu an burada kişilere bakalım. Kardeşim kazıklanmış arkadaşlar. Adam ona böyle binlik petler vermiş. 100 binlik, 200 binlik. Kardeşim de 16 milyonluk petini vermiş. Salak işte, gider verir daha. Ben de vereceğim birazdan ona. <clears throat> Şuraya bir geçelim de şuraya geçmek çok... Aa, şurada bir tane büyük kutu var. Kır. Hadi alalım. Birazdan arkadaşlar server değiştireceğim. Kardeşimle alakalı şeye gideceğim bir server'a. Şimdi bir server değiştirmeye gidelim. Arkadaşlar geldim, verdim kardeşime petleri. 16 milyonları verdim. Şunları kır. Ben şuradan bir triple coin seçeyim çünkü böyle olmayacak bu. Eşyalara gel. Triple coins'imizi açtık. Daha iyi para gelecektir.
Arkadaşlar ben buranın parasını kasarken böyle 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 kasmayı daha tercih ediyorum. Daha hızlı benim için. Bunu kırarken şey oluyor. Gidip de böyle 5 trilyonluk şeyi yapamam yani, öyle. Zor olur. Hoppalak, tamam. Bunu da aldık. Buradaki şeyleri alalım. Bunlar daha iyi. Hadi sen de git bakalım. Burada şeyimiz var. İki coins'imiz daha iyi verir. Ben bunları nereden alıyorum arkadaşlar? Ben bunları günlük chest'ten alıyorum. Günlük chest. Veriyorsunuz kriptosunu falan. Bunu oradan alabilirsiniz. Şunu kır. İşte burada arkadaşlar bunu da kırabilirim. Evet, işte zorlanıyorlar. Güzel böyle 400 milyonluk petler almak için. Şuraya geçeceğim. Şurada şey var. 75 milyonluk, oraya nasıl geçeceğim onu anlamadım. <clears throat> Oraya da geçebilsem güzel olacak da yani geçemem. 193 bin lira kaldı. Şunları bir toplayalım. Tamam, 4K verdi, güzel verdi. O yeri açacağım arkadaşlar. O yeri açtıktan sonra birazcık para kasacağım. Para kastıktan sonra buradaki petlerden açacağım yani. En yükseğinden açmaya çalışacağım. Açarsam yani para kasarsam, yapabilirsem size de şey yapacağım. Tamam, Lucky Box of gitsin, bir şey olmaz ondan da. Triple coins gitmesin. İyi ki de veriyor yani böyle arkadaşlar. Vermese şey yaparım. Bir şey yapamam ben. Kardeşime de verdi. Verdi kardeşime de. Şey diyor yani. Ne dedi? Ne diyordu? Ultra 100 diyordu. Ama basıyorduk gelmiyordu yani. Oyuna bir bug girmiş. Yani ben de geldi vallahi. Bende var. Bayağı vardı. Geç sen de şuraya. Şu an 20 milyon, 20 milyon ve 16 milyonum olduğu için iyi. Ben 8 milyon. Ne var ya? Ne var kardeşim? Bize petlerini göstermeye mi geliyorsun? Ne yapıyorsun ya? Git başımdan az. Şunu sil. Şunu sil, sil, sil. Şunları sil, sil. Bunlar işime yaramayacak. Delete. Yes. Tamam. Bunlar silindi. İşime yaramaz arkadaşlar. <clears throat> Üçlük petleri ben ne yapayım yani? Buraya gelmişiz koskocaman yere.
Çabuk aç hadi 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 çabuk kırın ya şunu. Ya buranın parasını kasmak zor. Acayip zor. Kırın şunu. Şimdi arkadaşlar ben onların nereden aldığıma bakacaksınız. Gelin. Shop'a gidiyorsunuz buradan. İlk geldiğiniz yere tabii ki de gelin. Gelsin arkadaşlar, Spam World diyor. Buradasınız değil mi? Şurada bir tane chest var büyük. Redem'e geliyorsunuz buraya. Ha, bana verdi bak. 42 bin. Ha, Ultra Lucky. Triple Coin. Triple Damage Balls. 2 Super Balls. Bakın. Onlar buraya geldi. Gördünüz mü? Bakın. Buradalar. Super Lucky kullanmış. Çok var. <clears throat> Ya burada da Make Gold yapabiliyoruz. Ama ben tabii ki de yapmayacağım çünkü şansı çok şey kötü. Bakın. Şansı kötü olduğu için ben yapmayacağım. Ama şuradan bir şunu açalım. Bakalım. Aç 2 tane, 3, 4 tane, 5 tane açalım. Açalım. 35 tane yumurta açmam lazım. O yüzden açıyorum. Aç da şunu oğlum. İnternet çok kötü çekiyor. Tamam. Jeko. Size şunu göstermek için, golden yapma şeyini göstermek için bir şey yapacağım, açacağım. Yoksa açmam. İşime bile yaramaz. Golden yapma şeyini göstermek için göstereyim. Kaç tane oldu şu an? 4 tane. Ama golden yapmak lazım. Gelin bir göstereyim size. Gelin. Hoppala burada. Dur dur. Gelin hep aynı çıkması lazım değil mi ya? Dur. Kafa hep karıştı. Dur dur dur. Okey okey. Kafa hep karıştı bende. Hı, geldik değil mi? Aşağıya in. 400'ü veriyorum işte. Bakın böyle oluyor. Şey yok, olmadı. Dur bir ya, ben şu fillerden birazcık daha çıkartmaya çalışayım. Fillerden çıksınız. Ha, bir tane daha fil çıktı bak. Bir tane daha fil çıkartırsak iyi güzel olacak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Fil çıksın, fil çıksın, fil, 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 fil. Jeko basit çıkıyor. Jeko'yu almayacağım kardeşim. Fil istiyorum. Fil! Fil var, fil var, fil var. Canım Jeko ne ya? Tamam, 29 şeyimizi aldık. İsterseniz bir Jack Joy deneyelim yani. Çok verdi de ya. Gecgo'yu bir deneyelim. İstemiyorum kardeşim, git başımdan. Yüzde kaç? 63. Olur bu.
Evet. Bakın şu an golden oldu bu. Ha bakın böyle. İşte golden yapma şeyimiz böyle. Sil şunları. Tamam. Evet arkadaşlar böyleydi. Şimdi ikinci pet simülatörümüze geçelim. Benim oynadığım ikinci pet simülatörü var. Buna geçeceğiz arkadaşlar. Bu pet simülatörü de güzel bir pet simülatör. Ben burada iyi bir oynayış yaptım. Güzel şeyler yapmaya çalıştım. Ve başardım yani. Güzel şeyler yapmaya çalıştık. Başardık. Şimdi geçelim, bir gösterelim size. <clears throat> Girsin arkadaşlar, hemen gelelim. Arkadaşlar girdi, evet. Ben burada altılık petler çıkarttım tabii ki de. Neden buradayım? Çünkü burada para kasıyorum. Çünkü burada para daha iyi kasılır. Bakın arkadaşlar, bu Pet Simulator oynuyorsanız ve buraya geldiyseniz burada duruyorsunuz ya. Şu mavi topun şurasında bir gizli bölge var. Bakın bakın. Aha, buradan aşağıya atlayın. Şu delikten geçiyorsunuz ve gizli bölgeye geliyorsunuz. Gizli bölgenin bir gizli bölgesi daha var. Şuradan giriyorsunuz. Burada sandıklar olur. Bunu bir kıralım. Burada sandıklar olurdu. Ama şu anlık koymamışlar daha yeni girdiğim için. Benim oyun daha yüklenmemiş. Sana kardeşim sen de. Ben altılık petleri çıkartabiliyorum. Sandıklardan şey çıktı. Çanta çıktı. Çantayla çıkartabiliyoruz artık. 5 tane pet, 6 tane pet unlock diyor yani. Çantadan çıktığı için şey yapabiliriz. Bir tane daha çantadan pet şey çıkmıştı ama o sayılmadı. Neden? Çünkü bir tane daha çıkartırsam 8 tane pet çıkartmış olabileceğim. Bu da bir özellik galiba. Yeni güncellemede geldi arkadaşlar. Oyun böyle. Nereye gittin lan sen? Niye oradasın? Aman gitsin, boş ver. Ben tabii yeni bölümlere geçtiğim için daha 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 yeni bölümler var bende. Şuradan bir geçelim. 55. bölümden yukarısı da var. Biliyorum, evet, oralar daha var. Daha daha var. Ama ben işte burada kaldım. Buraya geçemiyorum. Zor yani burası, bu bölüm zor. Baksanıza. Ben parayla geçilmiyor bölümler ya. Bir de seviyeyle geçiliyor. Seviyeyle geçildiği için ben geçemiyorum. Seviyeyi zor kasıyorum abicim. Seviye istediğim zaman çıkacağı şey de değil. Arada bir çıkıyor arkadaşlar. Oyunda bu da var. Bir de yani ben 8 tane pet çıkartamıyorum. 9-10 tane pet çıkartamıyorum. 9-10 tane pet çıkartsaydım tabii yapardım her şeyi. İstediğimi yapardım.
Ama bu görevleri başararak mesela aha 7 pet de varmış lan burada. Niye 7 tane pet çıkmadı bana, gelmedi. 40 bak böyle böyle yaparsanız gelirler size. Mesela bu. Bu çok zor arkadaşlar ya. 9 tane pet nasıl çıkartacağım ben? Şu 8'lik peti nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Zor işte, 2000 20 bin diamonds diyor lan. Ben nasıl çıkarttım 20 bin diamond'ı? Bir de buradakiler arkadaşlar çok zor kırılıyor. Benim petler 16, 11, 11, 11, 10. Öyle çok kötüler. Oyunun geliştiricisinin yani yapana bir şey diyeceğim. Oyuna güncellemeleri şöyle getirin ki güzel olsun birazcık daha oyun. Oyunda seviyeyi hemen çıkartın ya. Seviye çabuk çıksın abicim. Ay, oyun takıldı. Abicim seviye çabuk çıksın. Seviye yerine elmas çıkınca insanlar sinirden ölüyorlar. Seviye yerine elmas çıkıyor ya. İnsanlar sinirden ölüyorlar yani. Buna bir şey getirmeleri lazım. Bakın bir de seviyeye az veriyor bu oyun. O yüzden ben <clears throat> şeylerde kasıyorum. Gördüğünüz gibi yerlerde kasıyorum. Oralar benim için daha iyi olur. Şu parayı da şey yapalım az. Yukarıya çıkartalım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Yani bu kadar pet açtık. Hiçbir şey yapamadık. Yani 16 milyonluk petler çıkarttık en azından. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.